Değerli izleyiciler merhaba. Artan hayat pahalılığıyla bireysel mücadelenin yollarından biri de tasarruf. Yalnızca su tüketimiyle bile her yıl binlerce euro tasarruf sağlayabilirsiniz. Nasıl? İşte bununla ilgili bazı hilelerden bahsedeceğiz. Almanya'da yüzde altmışa kadar su tasarrufu sağlamanıza yardımcı olacak küçük dipnotlar paylaşacağız. Bir süredir varlığını yoğun bir biçimde hissettiren ekonomik kriz ve pahalılaşma yurttaşları bazı başlıklarda daha dikkatli davranmaya ve tasarruf yollarına başvurmaya zorluyor. Uzmanlar su tüketiminde tasarruf etmenin yurttaşların bütçelerine oldukça yararlı olabileceğine işaret ediyor. Peki bildiklerimiz yeterli mi? Neler yapmak gerekiyor? Öncelikle duş alırken radyoyu açık bırakın ve sadece bir şarkı dinleyerek duş almaya çalışın. Bu genellikle sekiz dakika yerine iki ya da üç dakika. Bu tek başına duş masraflarınızı yüzde elliden fazla azaltacak. Euro cinsinden ifade edildiğinde bu duş başına sıfır virgül otuz beş euro yerine yaklaşık sıfır virgül on üç euro anlamına geliyor. Yıl boyunca hesaplandığında ise yüz yirmi altı nokta kırk dört euro yerine kırk yedi nokta kırk bir euro ediyor. Ek olarak banyoda su tasarrufu sağlayan bir duş başlığı, dişlerinizi fırçalarken bir diş fırçası kupası da kullanabilirsiniz. Dişlerinizi fırçalarken otuz litreye kadar su kullanılıyor yıllık olarak. Musluğu açık bırakmanız durumunda kırk litreye kadar su ve dolayısıyla paranız boşa gidiyor. Bir diş fırçası kabı en fazla iki yüz elli mililitre su alıyor. Bardağı çalkaladığınızda bir litreden biraz daha az su harcamış oluyorsunuz. Eğer bir diş fırçası bardağı kullanırsanız en fazla sıfır virgül sıfır dört euro harcarsınız. Yıl boyunca hesaplandığında ise bu doksan dört virgül seksen üç euro yerine iki virgül doksan iki euro ediyor. Tuvaletteki su tasarruf düğmesi gerçek bir maliyet tasarrufu sağlıyor ancak aşırı kullanılmamalı çünkü modern tuvalet sifonlarında sifon başına borulardan altı ile dokuz litre su akıyor. Federal Çevre Doğa Koruma, Nükleer Güvenlik ve Tüketicinin Korunması Bakanlığı'na göre sifonun ne ile çekildiğine bağlı olarak su miktarı üç litreye kadar düşebilir. Araştırmalara göre sağlıklı bir mesaneye sahip bir insan günde en fazla sekiz kez tuvalete gidiyor. Bağırsak hareketleri için rakamlar biraz daha çeşitli. Her seferinde yaklaşık dokuz litre su tüketiliyor. Bu da günde yaklaşık altmış altı litrelik bir tuvalet suyu tüketimine neden oluyor. Bu da günde sıfır virgül yirmi dokuz euro ve yılda yüz dört virgül otuz bir euro demek oluyor. İdrar yaptıktan sonra sifon hacmini üç litreye düşürürseniz bu sadece günde sıfır virgül on dört euro, on dört sent ve yılda elli iki nokta on altı euroya mal oluyor. Bulaşık yıkarken bir bulaşık kabı kullanın. Bunlar ortalama dört ile altı litre su tutuyor. Yani geleneksel bir mutfak lavabosundan yüzde seksene kadar daha az. Ayrıca akan su altında durulama yapmadan da bulaşık yıkayabilirsiniz. Bunun yerine yıkanmış bulaşıkları toplayın, durulama suyunu ayrı bir kovaya dökün. Bu su tuvalette sifon çekmek için de kullanılabilir. Bulaşık yıkama kabına taze, soğuk, temiz su dökün. Deterjan kalıntılarını gidermek için temizlenmiş tabak çanağı yavaş yavaş suya daldırın. Ayrıca şu hilelere başvurmak da yüksek oranda tasarruf sağlamanıza yardımcı olacak. Birincisi, sabunlama sırasında musluğu kapatın. Damlayan veya sızdıran muslukları ve rezervuarları onarın. Termostatik bataryalar ve lavabodaki tek kollu bataryalar iki kollu musluklardan daha ekonomik. Çamaşır ve bulaşık makinenizde eko programı kullanın. Çamaşır ve bulaşık makinenizin en uygun şekilde doldurun. Temizlik için bir kova su kullanın. Temizlik bezlerini ve süngerleri içlerinde durulayın. Bu musluktan akan su kullanmaktan çok daha fazla su tasarrufu sağlıyor. Durulama suyunu daha sonra sifonu çekmek için de yine kullanabilirsiniz. Makarna ve patates pişirmek için sadece gerçekten ihtiyacınız olan kadar e, su kullanın ve çok büyük olmayan bir tencere kullanın. Sadece çayınız için ihtiyacınız olan kadar su kaynatın. Biraz daha uzun bıçakları olan bir çimin daha az sulanması gerekir. Bunun nedeni bıçakların toprağın kurumasını sık biçilen bir çime göre daha iyi korumasıdır. Basınçlı yıkama makinesi yerine bir kova su ve bir ovma fırçası veya kök fırçası da kullanabilirsiniz. Su tasarrufunda aşırıya kaçılmamalıdır tabii ki. Bu çevre ve cüzdanınız için iyi. Ancak akış hızı çok düşükse atık su boruları yeterince yıkanmaz. Sonuç olarak borular daha kolay tıkanabilir. Daha az kokuya neden olan bakteri ve virüsler yeterince giderilmediği için de giderleriniz kötü kokabilir. Onu da siz artık kendinizce ayarlayabilirsiniz. Bu konuyla ilgili yorumlarınız varsa onları da videonun altına yazarak bizlere ve diğer izleyicilerimize de iletebilirsiniz. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bize yazın.